Sokakta maaşın ne kadarını kiraya veriyorsun? Ee, en sevdiğim konu.
Aylık gelirimin hemen hemen
Bir dakika dur bakayım. En sevdiğim konu.
Yüzde üçünü kiraya veriyorum. Evet. En azını mı söyledim?
Yüzde üçünü mü?
Yüzde üçünü derken yani dörtte e, dörtte üçünü demek istiyorum yani. He.
<laughs> Tamam abi. Şimdi anladık abi, okey. Sıkıntı yok.
E, dörtte üçünü demek istiyorum yani. He yani. Evet, burada durum aynı yani şu anda.
Dayının kafa biraz karıştı başta ya, olur öyle. Hangi semtte ilçede oturuyorsunuz?
Avcılar'da.
Kağıthane'de.
İzmit'te merkezde oturuyoruz.
Beykoz'da oturuyoruz.
Nerede yaşıyorum? Ayda yaşamıyorum bir kere yani. Şu anda semt olarak Beşiktaş'ta yaşıyorum. elli senedir de burada yaşıyorum.
Anadolu yakası Maltepe tarafında oturuyorum ben.
Şu anda Üsküdar'da oturuyoruz.
Beşiktaş'tayım, Muradiye Mahallesi'nde oturuyorum.
Almanya Hamburg'da yaşıyoruz.
Kağıthane'de oturuyorum.
Şu an Üsküdar'da yaşıyorum.
Beşiktaş'ta oturuyoruz.
Beşiktaş Serencebey'de oturuyorum şu an.
Sen şu an nerede oturuyorsun abi?
yüzde altmışı kiraya gidiyor.
Gelirimiz
Şeydim boş bulursa.
Ayda oturmuyorum. <laughs>
Sen şu an mesela açık adres olarak nerede oturuyorsun?
Ee, nerede oturuyorum? Ben Avrupa yakasındayım.
Hmm.
Ondan sonra Avrupa bölgesinin, Avrupa yakasının üst taraflarında.
Sarıyer taraflarındasın.
Yok. Biraz daha farklı bölgeler.
Üstü oldu. Ha.
Hafiften Tekirdağ'a yakın. Yalan Anadolu. Siktir lan.
Yüzde seksenini hemen hemen kira veriyoruz.
Şu anda ben aylık kazancımın yüzde on civarını kiraya veriyorum.
Oha. Adam galiba balkonda yaşıyor amına koyayım.
Kira veriyoruz.
Şu anda ben aylık kazancımın yüzde on civarını kiraya veriyorum.
yüz otuz gibisini.
Üçte bir buçuğunu kiraya.
Nasıl oluyor oğlum ya bunlar?
beş bin lira kira veriyor olsa, elli bin lira para kazanıyor olsa.
<laughs> Yani.
Kaç oluyor öyle olunca?
Ay.
Sen yüzde kaçını kira veriyorsun abi?
<laughs> Ya siktir, sen niye benimle uğraşıyorsun ya? Ee, bu arada arkadaşlar dur bakayım. Bir saniye. Oo, dur bakayım. Kaç tane lan? Bir söylesene bir. Toplam. Konu değiştiriliyor. Hayır lan, konu değiştirmiyorum oğlum. Size bir tane mevzu, sponsor E G değil. Sponsor E G de sizin işinize yarayacak bir şey. Onu şey yapayım, atayım da bari gömülün.
Neymiş o abi?
Kira mı veriyor? Bence ev sponsorudur. He amına geliyor firma diyor ki sen yayıncısın. Gel kardeşim, senin evin ağzın doluyken konuşturuyorsun beni ya.
Emekli dayı geliyor şey diyor değil mi? Tuğkan sana içimden geldi. Şu evimde otur. <laughs>
Dur ben bununla ilgili yorum yapacağım şimdi, bekle. Ev konusu çok güzel benim için. Şimdi bak. Trendyol kıyağını yapmış. Bir öğreneyim tam.
Vay. Trendyol can ya.
Bekle dur. Oğlum.
Geçen gün
Ha.
alışveriş şeyi oluyor. Şey alışveriş diyorum. Çamaşır sepeti oluyor ya.
Ha.
Ondan söylemiştim. Kargoda kaybolmuş falan, ilgilendiler hemen. Böyle kontak var.
Bak şimdi çete. Trendyol kalpleri sonra atarsınız, dur. Bak çete şu kodu yazayım. Şimdi Trendyol'un hızlı market uygulaması özelliği var ya, daha doğrusu. Market alışverişi için. Ah. Şu kodu kullanarak otuz T L otuz T L indirim.
Elraenn otuz.
Hah.
Hızlı markette bu şey.
Arkadaşlar evet, Trendyol'un hızlı marketinden at linki yapıştır.
Market ürünleri.
Buradan market alışverişi yapmak isteyenler olursa Elraenn otuzda otuz T L'lik e, indirim kazanabiliyorsunuz. Bir dakika.
Sadece telefonda diyebiliyorum.
Evet, bu telefonda uygulama.
Sadece uygulama üzerinden. Bu web sitesi yok.
O Trendyol'un ana sayfasında da var şeyi.
Bunu bir kaydedeyim de.
E, direkt hızlı markete tıklayarak gidebiliyorsunuz. Yalnız iki yüz tane sınırlı ha. Kullanan kullansın. iki yüzden sonra bitiyor.
Nasıl ya? Burada da her şey vardı.
iki yüz tane bu. Ya bu, bu yayına iki yüz tane atmışlar işte. Allah bereket versin. Hani sağ olun, teşekkür ederiz. Hop iki yüz tane yapış yapışabilen. Ama tabii bu bütün e, Türkiye genelinde yok. Daha şu an Ankara'da, Antalya'da, İstanbul'da var. Orada oturanlar ileriki dönemlerde diğer şehirlere de gelecek. Elraenn otuz iki yüz tane limitli şu an. Adana seri yüz gün. Oğlum yaparlar. Ufak ufak yayılır o. G G olmuştur şu an. Ya işte dediğim gibi İstanbul, Ankara, Antalya. O iki yüz taneyi kullanabilir.
Vay be.
Bitmez hemen, bitmez. Oğlum uygulamayı kullanan varsa kullanmıştır ama indirecek, işte ne bileyim yazacak, adresini girecek, sepet yapacak.
He, sepeti oluşturacak oğlum, daha uzun iş. Vardırsan.
Ya bu arada bu kodu kaçırdım diye üzülmeyin. Zaten ilk üyelikte ve alışverişinizde ilk siparişte otuz T L indirimi de ayrıca var. İlk...
altmış mı oluyor peki?
Hayır o olmuyordur herhalde. <laughs> İyi. <laughs> Akla bak ya. Şimdi abi Elraenn otuz. Orada da otuz var. altmış beş liralık alışveriş yapsam <laughs> altmış bedava.
beş liraya geliyor. Şey yazan vardı. on liraya alışveriş yapsan yirmi liraya bana mı veriyorlar?
Ne?
on liralık alışveriş yapsan yirmi liraya bana mı veriyorlar?
Nasıl bitmiş ya? Oğlum. Alo. <laughs> Trendyol beş, bir bin tane daha.
iki yüz daha yapsak.
Bitmemiştir oğlum. Ya boşuna bitmiş diyorsunuz. Di- oğlum diyetlik yemek yiyorum. Bu arada gerçekten Trendyol'la e, yeni bir anlaşma içerisine girdik. Artık bol bol birlikte işbirliği yapacağız. E, böyle bir aydır da zaten onlarla hep iletişimdeydik. Ondan sonra güzel bir yola girdik.
Aa,
Böyle size tatlı tatlı imkanlar sunacağım. Herkes soruyordu ya bu benim tişörtler nerede, altımdaki şort nerede falan. O da ayrı bir size sunarım. Ondan sonra oradan bakarsınız. Bundan bir ay önce mi ne, iki hafta... E, teşekkür ederim. iki üç hafta önce şeyi konuşuyorduk ya. Hani diyemedim böyle oğlum şey yapacağım size bir liste yaparım falan diyememiştim o zaman. Oradan bakarsınız.
o günden beri konuşuyordun demek abi.
Tuğkan abi sağ ol sayende... Ko- ya. Olabilir Berat, alabilirsin tabii. otuz T L indirim var. İstediğini alalım. Bana ne söylüyorsun ne aldığını? Kod neydi? Elraenn otuz iki neydi ama bitmiş diyorlar da ben pek inanmadım. Hemen saniyesinde bitmez ya. Bitmiş mi? Sordurayım mı bak? Yalan mı söylüyorsunuz?
Sordur abi.
Aga aşırı üzüldüm. Eyşe'yle ayrılıp Mia ile Sarı'nın birlikte olması gibi hissediyorum.
Neden üzüldün?
Ne bileyim.
Gitti diye mi?
Allah başka dert vermesin kardeşim. Bitmemiş abi, şu alıyorum. Neyse işte kullanın. iki yüz tane limitli. Biter bitmez. Yardırın. Şimdi ev kirasına dönüyorum. Panele şeyi koymayı unutmuşum ya. Bunu bana yollamışlar da. Şş. Oğlum şunu koymayı unutmuşum ya.
Var bende, yollayayım mı?
Bunu nasıl koyayım ya hemen? <laughs> Dur bekle. Bir saniye arkadaşlar. Bunu unutmuşum da ben. Biter abi dur bir dakika. Bir unuttuğum bir şey var. Onu fixleyeyim. Yok ya bunu öyle bir darlamaları yok da ben kendim makarasını yapıyorum şu an. Yok ya bunu öyle bir darlamaları yok da ben kendim makarasını yapıyorum şu an.
Unuttuğun değil de ekstra akşam yirmi üç otuza kadar maksimum sipariş veriliyormuş. Ondan sonra akşam yirmi üç otuza kadar maksimum.
Yok ya bunu e, on bire kadar. Oğlum benim sesim niye susmuyor? Kendimi susturamıyorum. Benim var ya browser yanmış ya. Oğlum benim sesim niye susmuyor?
Akşam yirmi üç otuza kadar maksimum.
Kendi... Hah tamam susturdum. Panelleri düzenle. Bak tak tak panel başlığı. Resim ekle. Dur ulan bu ViewSonic. Buraya hop panel resmi. Bizde böyle. Trendyol izliyorsan şu an bizde böyle. Her şey doğal. Tak tak tak. Bizim influencer tarzımız bu. E, çaycı bir de chat'e at linki.
Aynen öyle.
Onu da buraya koyayım, iş bitsin. Zaten daha bol bol entegrasyon yaparız da. O yüzden şimdi böyle tatlı bir giriş yapıyorum. Ee, nerede benim fotoğrafım? Nerede lan?
Resim bağlantısı yapıştır. Şuraya da geldi mi? Tak. Bunun tasarımına bir ara el atarız ya. Konsept uygun yaparız bunu. Çaycı sorun olursa oradan da tıklayabilirler. Linki koydum.
Hadi hayırlı olsun.
Ya ne yaptın? Yalak mı attın? Bir şey yaptın sen az önce.
Çok mu kötü ses geldi?
<laughs> Diye. Evet.
Yo, hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Veriyoruz. Eğer iyi bir yerde oturmak istiyorsan, normal bir yere, çok iyi bir yer değil ama çok da kötü bir yer değil. Yüzde otuz diyelim, otuz beş diyelim.
Yüzde ellisi gidiyor.
Bakalım. Şimdi.
Ben aylık kazancımın yüzde on civarını kiraya veriyorum.
yüzde otuz gibisini.
Üçte bir buçuğunu kiraya veriyoruz. Eğer iyi bir yerde oturmak istiyorsan, normal bir yere, çok iyi bir yer değil ama çok
Ne, nerede ve ne şekilde oturuluyor ona da bakmak lazım.
Yüzde ellisi gidiyor.
Yani hemen hemen benim de yüzde otuz diyebilirim.
Aslında bizim için büyük bir kısmı oluyor. Eşimle benim toplam kazandığımızın yüzde otuz beşi.
Yani neredeyse yüzde ellisini geçiyor.
Yaklaşık yarısı falan sadece eve gidiyor yani.
Aylık gelirimin üçte birini falan ayırıyorum. Net olarak üçte bir.
yirmi beş otuzu kadarı gidiyor yani ortalama. yüzde otuzunu net bir şekilde yani maaşımın aldığım gün akşamına yüzde otuzu yok olmuş bir şekilde oluyor yani kesinlikle.
Bu sanırım bu galiba ev masrafları hariç.
ben...
Yani direkt kiradan bahsediyoruz.
Kentsel dönüşümden dolayı taşındım. Kira fiyatları çok yüksek. Kaldığımız evler de çok küçük oluyor, paraya değmiyor. Bir temel ihtiyaç olduğu için mecbur kalıyoruz. O fiyatı da ödemek zorunda kalıyoruz.
Yani kırk yıllık binada bizim en ufak bir depremde altında kalabileceğimiz bir eve dört bin beş bin lira kira istemesi çok hukuki de değil, doğal da değil. Ama arkamızda bizi savunabilecek, kolluyu ne bileyim koruyabilecek bir kurum arıyoruz. Bulamıyoruz.
Şöyle ki biz arkadaşlar beraber üniversite öğrencisiyiz. Gittiğimiz yerlerde zaten çoğunlukla ev sahipleri öğrenci olduğumuzu duyunca çoğunlukla fiyat artırımına gidiyor. Yani bin iki yüz, bin beş yüz.
Hmm, nasıl bir götlüktür bu yani?
Emlakçılar komisyon koyuyor. Yani biz zaten öğrenci olarak bütçemiz belli. Evimiz zaten bir artı bir. Şu anda çok maskara bir evde oturuyoruz fakat geçinmeye çalışıyoruz. Yani çok gerçekten değişik bir durum.
Hatta biraz önce de ben şirket grubumuza bir yazı gönderdim. Beşiktaş'ta öğrenciye diye yedi bin iki yüz elli liralık ev ilanı var. Artık saçmalamış durumda. Bakalım ne olacak.
Ucuz Ya.
Ben yabancıyım bu arada, Azerbaycanlıyım. Mesela e, bizde olmayan şeyler burada mesela çok var.
Vay kardeşimiz.
Emlakçı falan filan var. Bizde öyle bir şeyler yok. Mesela gittin bir kira veriyorsun, eve giriyorsun. Mesela iki bin ise kira, iki bin veriyorsun. Kirada oturuyorsun ama İstanbul'da öyle bir şey değil. Mesela bir evde oturmak için iki bin kirasa en az girmek için on bin, on iki bin falan böyle para vermen gerekiyor.
Harbi ya, doğru
Ben şu anda iki artı birde oturuyorum. iki artı birde oturuyorum. Ev sahibinin fazla bir işte ya şu yok veya mutfağında dolabın eksik veya şurada bu dediğin zaman Ya işine gelmiyorsan çık diyor. Çünkü niye diyebiliyor bunu? Ben duyuyorum emlakçılardan. Bodrum'u diyorlar abi, bodrum varsa bodrumu söyle, bodrumu kiraya verelim diyorlar.
Evim bodrum kat. O kadar ver, para veriyoruz ama bodrum kat. Işık girmiyor evime. Penceresi üstte yani. Boyum bir doksan boyundayım. Boyumun üstünde pencereler var yani. Kafamı çıkartamıyorum.
Özellikle pandemiden sonra çok fazla oldu. Yani yüzde yüz gibi bir artış oldu diyebilirim. İki katına çıktı yani kiralar.
Şu an ilanlara baktığımda zaten
İki katından çok daha fazla da bu arada.
kımıldayacak gibi değil. İlanlardan dolayı ev taşımak mümkün değil.
on, on puan, dokuz puan. Burada yüzde bir çok kötü. Türkiye'de çok kötü.
Yani ben
falan derim ben ya. Çünkü çok absürt yani. Fiyatlar çok fazla Ama evler hani asla o fiyatı hak etmiyor.
Duran, afiyet olsun.
Altı veririm ben evime. <laughs> O kadar değil.
on üzerinden üç veririm. Işık girmiyor bir kere evime yani.
Bir en düşük veririm çünkü aşağı yukarı iki bin iki yüz elli lira kira ödüyoruz. iki artı bir bir daire. Çok eski değil, çok yeni de değil ama içerisi çok dökülüyor. Ev sahibimiz sağ olsun hiçbir şeye el atmıyor.
Yok yok yok, onun üzerinde de değil. Evinden memnun olmasan ne yapabileceksin? Soruyorum şimdi. Evinde memnun değilsin. Ne yapabileceksin? Ben de diyorum ev sahibine dediğin zaman diyor ki yani İşine gelmiyorsun.
Herkesin derdi ortak ya.
Çık kardeşim diyor yani. Şeyi yok yani. Vallahi verdiğim para karşıdaki bu ev değil. üç puan veririm.
Bence üç veya dörttür yani.
Şu an on üzerinden versem yüz seksen veririm yani. Çünkü ben üç, üç sekiz yüz civarı bir kira veriyorum. Benim evimi rahatlıkla altı bin beş yüze kiraya verebilecek durumda. Haliyle artık benim ev sahibiyle aramdaki diyalog da çok zorlaştı. Yani ben ev sahibinden bir şey de talep edemiyorum. Çünkü çıkmamı istiyor adam.
on üzerinden dört falan dört beş veririm. Memnun değilim.
Ya bütün kiracılarda aynı ortak korku var. Yani e, ev sahipleri atar gider yapmaya başladı artık. Çık kardeşim o zaman, bana ne? Biliyor ya daha pahalıya verebileceğini. İğrenç bir durumda şu an. Bütün fırsatçılar ortaya çıktı.
Reis D C'ye
Zemin katta
Ha?
Mi? D C'ye girdi.
Kim?
Baba Ren.
Baba! Baba mikrofona bas, mikrofona.
Tu mik şeyle susturmuşsun ha.
Durmadım oğlum, niye susturayım ya?
Açıldı.
İbrahim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo, çözmüşsün Discord Discord takılıyorsun baba.
İyi de girerken elli kere el hareketi yedim senden yani. Bu nasıl bir şey? Kaldırsana şunu be.
Bir şey söyleyeceğim. O ilk anı ya. İlk test ederken yapmıştım. Bir daha kaldıramadım onu.
Ayıp ya vallahi. Bir de bak.
Ben, Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben şimdi anladım.
Ben
Dis- Discord'a gel diyorsun. Orada şak diye el hareketi çekiyorsun bize. Ayıp denen bir şey var. Yani.
<laughs> Discord'da bir şey söyleyeceğim. Ben toplantılara giriyorum mesela böyle buradan. Baya baya bilmem nenin bilmem ülke müdürü falan. Benimkisi habire şak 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 koyuyor. Adamların gözü hep orada. Sonra işi kaçırıyorsun. Ne haber, nasılsın?
Yani.
Lider, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim reis.
Ayıp ediyorsun. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Sizin abi iyi vallahi ne olsun.
Herkese selam beyler, çocuklar, evlatlar.
Aleykümselam. Ne yapalım ya? beş yüz yıl sonra bir yayın açtım işte.
İyi iyi olsun.
<laughs> Oturacağız, yayacağız artık bütün gün, her gün. Ne yapalım başka?
İyi hadi iyi yayınlar. Ben şöyle bir merhaba demek için geldim sadece.
A S diyor ki. İyi yaptı. Gel böyle arada bir uğra ya.
Olur olur. İlerleyen zamanlarda biraz ısın, ısınayım, geri şey yaparım. Dahil olurum size arada bir.
Eyvallah. Eyvallah. Peki reis.
Hadi iyi yayınlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Öyle.
Baba Trendyol Elraenn otuz.
Sipariş vereceksin.
Sipariş verecekse Elraenn otuz bak. Trendyol uygulamasını indir. Sipariş.
Ha. Tamam, okey.
<laughs>
Geliriz. Hiç, hiç boş geçmem.
Geçme. Bak şeyde linkini atarlar şimdi. Harbiden indir de otuz liraya.
Tamam ya, ayıp ediyorsun ya. Kırar mıyım seni yani?
<laughs>
<laughs>
Babasına bile yaptı Selahat diye böyle firmada konuşacaklar şimdi.
İyi. Selahat yapmadım oğlum. otuz lira indirim alacak adam. Niye? Ne Selahat'ı? <laughs> otuz lira eksik alsın işte.
Mantıklı.
Aynen. <laughs> Tamam. Hadi öpüyorum hepinizi.
Hadi görüşürüz baba.
Bay bay. Hadi iyi geceler, iyi akşamlar.
Eyvallah, öpüyorum. Anneme selam söyle.
İyi ay. Tamam canım, oldu. Bay bay.
Ben verdim abi elli beş yerine yirmi beş ödedim. Sepete ne koydum bilmiyorum.
Bitecek diye hızlıca koymuş.
<laughs> Bitecek diye hızlıca almış hemen.
Ha, ben
Ne aldın lan? Ne aldın? Bir şey söyleyeceğim. Bir söylesene ne aldın? Cips mi aldın? Ne aldın?
ben az önce gördüm. Birisi şey almış. otuzluk otuz liralık yum- yumurta almış. Bir de peynir almış.
<laughs> Adam kodu yumurtaya ayırmış zaten.
Geri bedavaya gelmiş. Ha, yumurta bedavaya gelmiş.
Grip bugün şeyinde ya.
beş kutu maske almış. Abi bakın ben de sürekli her ay ev mi değiştiriyorsun diye bir algı çıktı. Ya arkadaşlar ben ev ev değiştirmiyorum. Oo, bir kez değiştirdim, o da sekiz ay önce. Normal uzun soluklu diye taşındım. Problem çıktı evde ev sahibiyle vesaire. Ben de çıktım evden. Dedim ki ben çıkıyorum arkadaş. Doğal olarak da bir daha atacağız. Sürekli taşınıyor gibi geliyorum da aslında taşınmıyorum yani. Abi kıyma, sıvı yağ, yumurta, soda, Allah ne verdiyse artık aldık.
Karpuz, <laughs> damak.
Damak damak almış, karpuz almış, cips almış, Maraş dondurma almış. Hepsi yirmi beş T L.
İndirimlerden yardırmış.
Hadi lan. Nereye yirmi beş T L orası? Dur bakayım hesaplayayım.
Toplam yirmi beş lira indirimle birlikte abi.
Ha.
Bir de yedi kilo karpuzu bedavaya getirmiş işte.
Erzincan'da yok ki. Onlar ufak ufak yayılır oğlum. Çok uzun oturmuşsun.
Bu arada
Niye o kadar uzun abi? O ne demek?
Ne diyordun Grab, sen bir şey diyordun.
Reis'in D C fotoğrafı da ayrı şekil ha.
Atatürk mü koymuş babam?
Ne bilmiyorum.
Vay reis.
Ha.
Hımm.
Güzel fotoğraf. Devam ediyorum videoya.
Oturuyorum yani direkt pencerem
Ya şu Guess Simulator'ı çok oynayasım var şu an. Alttan alttan o vuruyor beni de.
direkt caddeye bakıyor ama yani bu evleri klasmanında bakılacak olursa on üzerinden sekiz verebilirim. Geniş bir evim var yani, güzel bir evim var.
Ha, öyle öyle hesaplarsan yedi, yedi söylerim yani. Bu arada ev sahibim de görmese iyidir de <laughs> yedi veririm yani, problem değil.
üç. Eksi ikide oturuyorum. bin sekiz yüz elli lira kira veriyorum. Evim şu anda satılıyor ev sahibim tarafından. iki bin beş yüz liraya kira vereceğiz diye sahibinden de ilan açmışlar. Yani nereden baksanız yüzde kırk gibi bir zam yapıyorlar. Şu anda böyle hani çıkarsak ev bulamayacağız gibi bir durumdayız açıkçası.
Ben de üç falan diyeyim ama yani her şey zaten gereksiz pahalandığı için bu beklenen bir şeydi yani. O yüzden.
Vallahi ben size söylüyorum oğlum. Öyle bir ev sahibi ben sizi çıkartacağım. Yok amcamın oğlu geliyor. Yok oğlum geliyor. Yok şu oldu. Yok bu oldu. Yok değerler şunlar. Ben de senin kirana şu kadar şu kadar zam yapıyorum gibi şeyler yaşanırsa kesinlikle kabul etmeyin arkadaşlar. Gidin abicim ver de davaya beni. Tamam mı? Ben sana dava açıyorum. E, gidin mahkemeye yapıştırın abicim. O işler öyle alo böyle böyle olacak hadi çıkın demek de olmuyor. Kiracıyı çok güzel koruyorlar. O yüzden o tip şeyleri atlamayın. Aa işte ev sahibi çıkın diyor. Öyle bir şey yok. Dava da para. Yok oğlum. Yo. Ney para? Avukat hanım var işte chatte oğlum. Hep koştursun hepinize.
Bir tane WhatsApp şeyi ifşa almıştı ya abi. Maltepe'de e, adamın dairesi var. İşte şey diyorlar işte. Kiracıyla bir problem yaratıp palavradan atalım kiracıyı, yeni kiracı alalım. Kiralar çok yükseldi falan diye böyle bir şey ifşalanmıştı.
Abi yapıyorlar yapıyorlar.
Emlakçılar yazıyor böyle millete.
Ya daha ben şimdi çok anlatmak istemiyorum. Yakın zamanda bir şey yaşandı ama ev sahiplerin tavrı biraz değişik. Mesela şu anki ev sahibim benim on numara adam. Yalan yok yani, Allah bozmasın ilişkimizi. Ya tam bizim kafa. Makara kukara. Ee, çok da güzel anlaşıyoruz. Evinin kıymetini biliyor. Ben onun evinin kıymetini biliyorum. Mis gibi e, geçiniyoruz mesela. Atıyorum burayı kaplattım ben komple. Geldi adam bayıldı. Aa ne güzel olmuş dedi. Hatta şurada petek var. Peteği de boyasaydım falan dedi. Yani şeyiz. E, beni izlemiş, görmüş, biliyor. E, sevmiş de. Zaten ilişkim biz, ben daha ilk bu evi tutmadan önce şurada dışarıda oturduk. Bak daha ev mev kiralama gibi bir fikrim bile yok. Sadece problemli diğer ev, onu biliyorum. Buranın ilanını gördüm. Oturduk burada. Abartısız bir buçuk saat, iki saat muhabbet ettik. Munan'la hoş geldin. İki saat goy goy yaptık. Dedikodu yaptık falan. Evlenin abi. Evli kardeşim.
O yüzden ev sahibinin de iyisi çok önemli. Kiracının da iyisi çok önemli. Ben mesela bir şey yaptıracağım zaman şimdi soruyorum. Abi diyorum burayı deleceğim ha bak diyorum burayı kıracağım. O da e, özverili davrandığım için o da daha esnek oluyor. <clears throat> Ev sahibim Trabzonlu. Tam sipariş verecektim. E, kod bitmiş. Arkadaşlar Trendyol yapar şeyini ya. Desteğini atar, rahat olun. Daha her gün yayındayım zaten aslında. Hallederiz. Yok yok erkek ya.
Ev diye kiraya veriyorlar ya dört lira, beş lira, beş bin lira yani. Yani bilmiyorum.
sekiz bin lira verince de bu sefer tamam lüks bir eve geçersiniz ama çok zor.
He. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Değmez yani. Hani hele özellikle Beşiktaş anlamıyoruz yani İstanbul'da bu fiyatlar niye? Avrupa'da dört yüz euro ile yani dört bin lirayla gerçekten insan gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Bakın insan gibi bir yerde.
Var Balkanlarda her yerde var.
Burada dört bin lirada yok yani. Yani burası Türküz ama hani Avrupalılara daha çok hitap ediyor. Bence biz burada yaşamamalıyız. Biz Avrupa'ya gidelim. Avrupalılar gelsin burada rahat yaşasınlar bence.
Adam iki odalı eve en azından semti, semtler değişiyor tabii ama normal dört bin beş bin lira bir maaş alan adam bugün iki bin liraya iki bin beş yüz liraya yakın kira ödüyor. Ya bu nasıl olacak? Nasıl geçecek? Eğer o adamın iki tane de çocuğu varsa. Burası Türkiye. Yani yapacak bir şey yok. Herkes memnun gibi geliyor bana. Yüzde altmışı memnun. Yani saygı duyuyorum. İyi günler.
<clears throat> Abi köpeğe ne oldu oğlum? Köpek benim değil. Köpek ben bir gün böyle bahçede oyalanırken o limon ağacını sökecektim. Bir baktım yavru bir kurt dönüyor orada. Sonra biz o ilişkiyi biraz ilerlettik dedim abi. Bak belki oğlan izliyordur. Ya şşt, oğlum Poyraz. O köpeği ver ya. Ver oğlum onu. Ne ağlanıyormuşsun? Çalarım ha onu. Vallahi ben sahipleneceğim ya. Ya çok tatlı. Bir çıktı anasını satayım. Deli yaramaz da bir şey böyle. Alman kurduymuş. Ulan dedim bu kimin köpeği? Anlattım bilmiyorum işte. Mıncık mıncık güreştik ettik falan. Ondan sonra sahibini bulduk. Oradan yani sahibi bizim arkadaşımız ya komşumuz. Adres ver çalalım. Yok alır mı öyle şey? Çocuklar çok bağlanmış. Ben dedim eğer olur da bir şey olursa hani olur ya. Yapamazsın, bakamazsın. Bizi so- zorluk yaşarsın. Çok yaramaz köpek çünkü. Dedim ben sahiplenirim. Ee, ben dedi bir konuşayım bakayım dedi. Ondan sonra kaldı öyle. Ama olur da bir anda ya kardeşim e, alabilirsin köpeği derse fırlar alırım. Bir yere giderken sana bıraksınlar bari. Ya o da olur fark etmez.